Lütfen odanıza geçer misiniz?
Gitmeyin. Hepinizi öldüreceğim. Madem varsa.
Tamam öldür amca hepimizi öldür.
Öyle şey olmaz amca lütfen.
Amca ne yapıyorsun ya? Lütfen ya.
Daha ne yapayım? Sizi kara edeceğim. Beni bırakmazsan.
Üzerimize üfürüyor ya.
Bırakmazsan. Ama bende bir şey yok ki. Yok, yok, yok.
Amca bunu sen bilemezsin testlerle.
Çağırın, do- çağırın doktorunuzu, doktorunuzu, muayenenizi yapın, şeyinizi yapın. Beni buraya hapsettiniz. Muayene yok, bir şey yok. Daha ne istiyorsun?
Güvenliği aradın değil mi Fatih?
Allah Allah. Bırakın geçsin. Ölürse sonuna para mı verdi? Yaşı 80 olmuş zaten bitti.
Amcacığım başka hastalara bulaştırıyorsun. Önemli olan o.
Yahu bıraksaysan bırakın gidin ben evime gideyim.
Ama orada da yani aynı risk altındasınız.
Ya üç günüm üç günüm yok ben bu duramam. Duramıyorum. Hani doktorunuz yok, şeyimiz yok, kontrolünüz yok, bir şeyimiz yok. Baktığınız yok, ettiğiniz yok, hapishaneye koymuştur.
Amca her şeyin bir zamanı var.
Ben kendim evimde hapisim sanıyorum.
Şimdi
Avrat yok, ahır yok, çocuk yok, çocuk yok ben.
Bakın burası hapishane değil amca.
Amca senin iyiliğin için
Bırakın gidin.
Hatice abla bir şey yapalım ya.
olmalı.
Bırak.
Güvenliği çağırdım. Güvenlik gelecek.
Ne yapacağız?
Ka açın kapıyı. Açın kapıyı.
Güvenlik geliyor mu?
Gidersem gidin. Sizler ne?
Amca lütfen odana geçer misin?
Gitmiyor.
Senin iyiliğin.